Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir vlog çekeceğim. Bugün hep birlikte Tarkan ve Ceza'nın konserine gidiyoruz. Bu süreci sizlerle beraber çekeceğim. İşte hazırlanma, gitme, yurda gitme falan filan. Bunlara hep birlikte şahit olacaksınız. Vloguma geçmeden önce rica ediyorum beğenmeyi, abone olmayı, işte bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni eleştirmeyi unutmayın lütfen, rica ediyorum. Çünkü gelip izliyorlar ve gidiyorlar. Yapmayın bunu. O zaman şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben evden çıktım. Bayağıdır videoyu falan açmamıştım. Burnum akıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Yaz oldu yaz ya. Ağustos'tayız. Hala nasıl benim burnum akar? Makyajımı size şöyle göstereyim. Zaten çok fazla bir şey yok. Güneş kremi. Şuraya göz kapatıcısı. Bu kadar. Bir de eyeliner. Öyle rimel, ruj. Bu şekilde. Kombinim böyle. Çantam falan hazırlamıştım zaten. Şimdi Antep arabasına binmeye gidiyoruz. Merkeze gidiyorum. Saat şu an 12.30. Aynen. Bu şekilde. Kız kardeşimin takılarını da kaptım. Nasıl? Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ben cidden cidden artık hani şey oluyorum. Kötü hissediyorum kendimi. Bakıyorum kimse geliyor. Herkes beğen işte o izliyor. Ya da ne bileyim böyle bakıyor falan. Göz gezdiriyor, tamam mı? Hani hiç kanala bir abone olayım, bir destek olayım şu öğrenciye falan. Hiç öyle şeyler yok. Niye? Bilmiyorum, çok garibime gidiyor. Ama lütfen en azından izleyenlerin 3 kişisi olsa bile rica ediyorum. O 3 kişi ya da 100 kişi fark etmez. Bir kişi bile abone olsa çok sevinirim. Çünkü çok emek veriyorum inanın. Çok zorlu şartlar altında ben video çekiyorum. Günü gelince hepsini size anlatmak isterim. Hani ailevi problemlerle birlikte. Ses. Nasıl anlatayım ki? Ben mesela telefon aldım. Galaxy A24, tamam mı? Sonra o telefonun ön kamerası bozuk çıktı. Kötü. Hatta araba geçsin.
İşte kötü çıktı, tamam mı? Sonra Allah'ım bu ses ne? Ne diyorduk? Nerede kalmıştık? Telefon aldığımı söyledim. Ön kamerası kötü çıktığını söyledim. Hatta iade falan yapıyoruz. Öyle bir süreçteyiz. Tüketici hakem heyetine başvurdum. Hani telefon evde öyle yatıyor. Ben video yine de çekiyorum elimden geldiğince. Hani bozuk olmasına rağmen elimdeki ürünlerin, işte ekipmanların. Ama ben yine de çekiyorum çünkü çok seviyorum bu işi. Anlatabiliyor muyum? Böyle işte yani. Umarım videomu beğenirsiniz yani. Karmaşık bir süreç içindeyim. Şimdi gidiyoruz. Allah'ım hava çok sıcak. Ben şimdi Antep'teyim. Çok şanslıydım bugün. Gerçekten. Bugün değil de araba konusunda çok şanslıydım. Araba normalde kalkmıştı. Bir kişi, yani ben acil işim olduğu için abi tekrardan döndü. Ve araca bindim ve şu an Antep'teyim. Çok kısa bir süre içinde hemen. Şimdi otogara gideceğim. Arkadaşımı bekleyeceğim. Daha sonra da yurda geçeceğiz. Gerçekten bu vlog kısa olacak. Beğenmeyeni dövüyorum. En son bir sustum. Ne söyleyeceğimi düşünüyordum da. Ben en son Antep otogarına ne zaman bindim biliyor musunuz? En son hazırlıkta 3 yıl önce falan, yani 2021'de binmiştim. Nizip'te araç yoktu. Ondan dolayı ben de bindim. Buradan ilk Kars'a gidişim burası. Şöyle. 150 TL ile gitmiştim. Çok net hatırlıyorum. Şu an 1150 TL. Allah, üstüme su geliyor. Öyle işte. Ay. Biraz sanki serin gibi. Bilemedim.
Remember the days we were young.
Güvenlikten geçmem gerekiyor. Hemen çantamı bırakayım. Şimdi tam olarak otogardayım. Ay konuşamadım, heyecan yaptım. Niye böyle oldu? Bilmiyorum. Allah'ım ben bundan sonra bu telefonu indirmeyeceğim aga. Ben video çekiyorum. Bu arada ben artık YouTuber kelimesini sevmiyordum. Artık sevmeye başladım ama hani nasıl anlatayım? YouTuber'ım zaten. YouTuber'la, yani YouTube'la uğraşıyorum. YouTuber değilim yani, bilmiyorum, karıştırdım, neyse boş verin. Arkadaşlar, Tarkan konserine hazır mıyız? Evet. Bakalım. Şu an burası inanılmaz serin. Güzel. Şunlara bakın. Ne yapıyorsunuz burada? Otogarda ilk defa güvercin gördüm. Pis pis. Ne? Uçtu. Şuraya uçtu. Görülüyor mu? Evet, tam şurada. <laughs> Hala bekliyorum. Ve şuna bakın. Çok özledim ya çocuğumu. Ellerine bakın. Sıfatına bakın. Böyle güzel bir çocuk bu. Çok özledim be, yemin ederim. Gidince böyle yiyeceğim yiyeceğim. <laughs> Çok tatlı. Öylişim. Böyle bekliyoruz. İnşallah makyajım akmaz dedikten sonra aktığını görmem. Neyse. Yurda gidince tekrardan bir tazelerim. Arkadaşlar ben çok fazla bekliyorum. Niye böyle? Bu arada arkadaşlar kanalım bu aralar çok fazla yükselişte. Öğrenciyim zaten. Hani destek olursanız çok mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum. Bu arada birilerini görünce asla videoyu şey yapmıyorum. Telefonu asla indirmiyorum. Niye indireyim ki? Sonuçta ben bir içerik üreticisiyim ve video çekiyorum. Ve kimseyi çekmiyorum. Kendimi çekiyorum. Oha, ben bu işte uzmanlaştım. Bakın cildimde bir şey yok. Allah'ım tipime nazar değdireceğim. Yani cildime pardon. Burama bir şey oldu. Ne oldu anlamadım. Bakın şurası bir kızarıklık. Evden çıktım. Zeynep gördü. Burası bir pütür pütür. Böyle bir garip. Burada. Yok. Burada. Bir şurası şöyle bir. Hiç anlamadım. Neyse.
Böyle işte ya, şuraya bakar mısınız? Allah'ım, benim reglim bitti. Hala daha sivilce çıkıyor. Yani yeni çıkıyor. Herhalde konsere geleceğim ya. Güzelleşmem gerektiğini düşündüğüm için sivilceler çıkmaya başladı. Allah'ım. Öyle işte arkadaşlar, beklemeye devam ediyoruz bakalım. Evet, bekleyişim bitti sonunda. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi size bir şey göstereceğim. Burası klima. Gerçekten ve estiriyor. Estiriyor, esiyor. <laughs> Bu klimaymış ve esiyor, yemin ederim. Burada ayaklarım. Buraya da bir el. Buna el. Neyse. Bakın böyle. Oh. Püfür püfür. Şimdi yurda gideceğiz. Ama yurda gitmeden önce ya da sonra yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar biz geldik. Konuşamadım. Su içtim. Yani suyu bir dikişte bitirdim, yemin ederim. O kadar sıcak yani. Şimdi yurda geçeceğiz ama yurda geçmeden önce bir fotokopi çektirmemiz gerekiyor. Kimlik fotokopisi ki ona göre alsınlar. Böyle size haberdar ediyorum tek tek. Şuna bakar mısınız? Bu ne? Bu ne güzellik. Güzellik. Pis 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 pis. Kızım, kızım. Ne? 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 Evet arkadaşlar, yurda geldim ben şimdi. Şu an tam çekim yapmayacağım. Ama daha sonra burayla alakalı videolar gelecek. Tabii ki her zamanki gibi iş başında olacağım. Şöyle şöyle göstereyim. Şimdi yukarıya çıkıp nevresimimi alıp oturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yurda geldik. Yurt gerçekten çok güzel. Yani küçük, bizim Murat Çobanoğlu'nun B bloğuna çok fazla benziyor. Ama güzel, bayağı bir yeni gibi görünüyor. Bilmiyorum. Hadi sizinle birlikte oda turu yapalım. Ayrıca bunun daha detaylı oda turu da gelecek, bilginiz olsun. Ben çok fazla yoruldum. Bu arada burada uçuk gibi bir şey mi çıktı bilmiyorum. Sanırım duş almayacağım. Çünkü çok yoruldum. Sadece makyajımı falan tazeleyeceğim. Bir su içeceğim. Sonra ardından arkadaşlarla buluşup yemek yiyeceğiz falan filan.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum, lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan zaten giriş arkadaşlar. Ben çok anlatmayacağım. Çünkü bir video yapacağım. Orada böyle tek tek sizlere göstereceğim. Bu da numaralandırılmış yerler. Bu çok güzel bir şey. Çünkü karışıklık olabiliyor ve o da arkadaşlarınızla tartışma yaşayabiliyorsunuz. Şöyle yok yani yerleri. Buraya böyle direkt koyacağız herhalde. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım tek tek. Belki biri vardır diye ama şu an benim odamda kimse yok arkadaşlar. Aşağıda yaz okullarında bile kalacak insanlar varmış. Bu şekilde. Şöyle hemen ışıkları açalım arkadaşlar. Burası tuvalet. Böyle çok iyi ya tuvaleti ve banyonun ayrı olması ama bir tık küçük. Niye bu kadar küçük yapıyorlar hiç de anlamıyorum ha. Sonuçta hani burada insan kalacak. Bu da ben arkadaşlar. Böyle. Hadi diğer taraflara gidip bakalım. Şurada böyle 4 kişilik işte kitaplık ve masalar, sandalyeler. Ben şunu gördüm. Her odada, her odada bundan vardı. 2-3 odanın kapısı açıktı ve bunlardan vardı. Bu neydi? Askılık mıydı? Çamaşır askısı gibi bir şeydi tam hatırlamıyorsam. Bayağı iyi bu arada. Arkadaşlar bayağı iyi. Hemen önünde pencere. Şöyle arkadaşlar odası da bu şekilde. Bunlar benim eşyalarım. Hu hu. Bu şekilde arkadaşlar. Burası da aynı yere bakıyor. Burası tam fotoğraf çekilme yeri. Değil mi? Aşkolar videoyu beğenin, tamam mı? Kanala abone olun, yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Bu şekilde haydi gidip dinlenelim birlikte. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şimdi yurttan çıkıyorum. Makyajımı falan tazeledim, dinlendim. İşte tuvalet ihtiyacımı vesaire giderdim. Şu an çok iyiyim. Yemek yemeye gideceğiz. Hemen hızlıca size söylemek istedim. Videoyu çekiyorum yani vlog çekiyorum. Hemen çıkıyorum birazdan. Ve yemek yemeye gidiyoruz. Evet. Güzel görünüyorum. İnşallah, inşallah eşyalarıma bir şey falan olmaz. İnşallah. Gidelim. Nereden geldiğimi unuttum. Şuradan geldim herhalde.
Sen güldüğüme bakma. Hatıralar uslu durmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. Oh, oh. Nasıl? <laughs> Güzel miyiz? Bu da gelecek konsere. Bileti yok ama. <laughs> Adam bize dedi ya bilet almanız gerekiyor. <laughs> Sen bilet istiyorsun. Hadi gel burada otur. Hadi görüşürüz.
Women and child, the elderly and disabled citizens.
Olsun diye yani şey olmasın. Kanka kaç kişi var?
Tamam. Açıyoruz QR kodları.
Barkodumuzu açıyoruz turuncu bölgeye doğru.
Tabii.
Havanız gibi beni de çok sıcak karşıladınız. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Ne kadar sıcak yahu. Ben çıkardım montu ya. Neyse ki esiyor biraz. Şöyle bir felekten bir gece çalıp derdimizi, tasamızı Burada bırakacağız bunu gece. Hayatın yükleri çok ağır zaten ya. Üf. Omuzlarımız çöktü. O yükleri taşımaktan. Biraz atalım o yükleri bu gece ya. Aa.
İçime içime ata ata
Bir patlayacağım valla.
Bu gidişle sonunda salacağım aklı çayıra.
Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben.
Sadece yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya. Vur ya, lafımı olur vur ya. Düşene bile sen vur ya. Ne de olsa
sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya. Düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayip. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayip.
Delilere divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna viraneyim, beğendim oyununu. Ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna viraneyim, beğendim oyununu. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Ah yanar döner acayip.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Ah yanar döner acayip.
Arkadaşlar, konser bitti. Ama inanılmaz güzeldi. O kadar güzeldi ki. Sonunda bitti, tamam mı? Tarkan gitti, tamam mı? Bir de tekrar geldi, düşünün. O kadar iyiydi. Evet arkadaşlar. Yurda geldik. Suyumu da aldım şöyle. Çok açım. Çok güzel bir gün geçirdim. Evet arkadaşlar, ben yukarı çıktım ve yatağımı falan düzenledim. Şimdi birazdan uyuyacağım. Konser genel olarak çok güzel geçti. Zaten ekliyorum, onları da görürsünüz. İnanılmaz güzel geçti. Yani Tarkan'ın çok güzel geçti. Ceza'nın da öyle zaten.
Yani genel olarak güzeldi arkadaşlar. Bu vlogu buradan sonlandıracağım. Odaya gitmeden önce, uyumadan önce. Sabah kalkıp duş falan alacağım. Umarım videomu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla güzel videolar gelecek. Böyle bir bu yılki de Fantafest'in sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah seneye farklı kişilerle, yeni vloglarla devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Yiyin için gezin arkadaşlar. Elinizden geldiğince. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.